Let the darkness take control.
Hepiniz tekrardan ben Step arkadaşlar, PUBG oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Murat var, Nuri var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet şu an Murat bildiğiniz arkadaşlar benim arkadaşım, ona intro da yaptım. İzlemediyseniz şu kartlardan izleyebilirsiniz. Bir tane kart çıkar, orada izlersiniz.
Aynen.
Öbür videomuzu da izlemeyi unutmuyorsunuz.
Unutmayınız ha. Bak unutursanız saldırır.
Unutursanız Murat evinize gelir.
Mehmet sus.
Sesi kıs abi. Evet arkadaşlar, adamların sesi. <laughs>
İlk kez emülatörden oynuyorum.
Kıssana şunun sesini. Emülatörden oynuyorum.
Evet arkadaşlar kıstık. Evet arkadaşlar, öbür videolarımızı izlemediyseniz izleyin arkadaşlar.
Evet.
Adamlara dökeceğim.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir tane oylama açıyorum şu an.
Yavaş değil mi?
Murat'ın mı introsu daha güzel oldu, bizimki mi?
Arkadaşlar bana
Evet oynuyoruz. Kim daha çok kill alma yarışı yapıyoruz arkadaşlar, bu arada söylemedik ama. Oo beni, oo iyi oynuyorlar ha.
kilimi çalıyorsunuz yani ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Kilimi niye çalıyorsunuz?
Kim çaldı ya seninkini?
Asıl benim kilimi çaldı.
Oğlum Kiss falan Ali diye bir adam var.
Ali mi? Ha öyle mi? Allah Allah. Kim lan o? Ben tanımıyorum onu arkadaşlar, siz tanıyor musunuz? Hangi tır reklam bu Ali?
Hadi bakayım.
Ali gelsin döveceğim. Çüş arkadaşlar. O nasıl bir şeydi ya?
Uy, adamı vurdum.
Şş, sen kimsin lan beni tarıyorsun? Tırrik gel buraya. Gel buraya gel. Ağzını kırdım çocuğu, sen de gel. Oo işte bu.
M249'u çekmiş arkadaşlar.
Beşleş. Oh yeah. Yapıyoruz bu işi. Murat.
Kaç yaşın var?
5.
5 mi? Ne yaptın lan?
Şu an sadece öldürdüğüm kişi 5 kişi.
Ben de 4.
Benim daha 2.
Öyle mi? Siz kimsiniz lan? Gel buraya gel. Ağzını kırdım bu çocuğu gel. Lan kolsuzum. Öl artık öl. Kaç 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 oğlum kaç, adamlar tarıyor.
Abi kolun mu yok?
3.
Silah oyunu oynuyor tabi ne
Ya yeter çalmayın abi çalmayın ya.
Oy. Murat'ın 1 milyon tane asisti var arkadaşlar.
Harbiden yemin ederim var ya.
Nuri diye bir tane adam hep Murat'ın kilini çalıyor ya.
Nuri mi?
He.
Onun ağzını burnunu kırayım.
Ben mi?
Siz tanıyor musunuz arkadaşlar? Nuri diye bir tane çocuk var.
Ben mi çalıyorum yani? Ayıp oluyor ha.
Kim çalıyor lan, ben mi çalıyorum?
Evet.
Drake. <laughs> Drake. O nasıl bir Drake lan?
Kim çaldı lan yerdeki M700 M249'u?
Oy oy nereden çıkıyor lan? Arkalıyormuş.
Ya abi ya bu dürbünü nasıl ayarlayacağız ya?
Kaç yaşın var hadi.
Bilmiyorum ki. Abi dürbünü nasıl çıkartıyorsun? Çanta nerede?
Ha orada basıyorsun LSC'ye basıp.
Nokta nerede?
Çıkart oğlum ya. Tamam çok iyi. Ben lazer seni.
Abi adamla biz kolsuzuz.
Abi çok güzel 162 ve ben bayağı leş aldım ha.
8 leş.
Yediler.
Oha oğlum ya adam ilaçmış ya. Murat'ın yüzünden var ya adamların hepsi bize saldırıyor ya.
Adam kayıyor mu?
He. Ben ne
Oğlum bu ne hilesi?
Oğlum adam hile açmış kayıyor yani düşün artık kayıyor yani. Oğlum PUBG'de kaymam var lan.
Nasıl kayıyor?
Ben kaç yıllık PUBG oyuncusuyum daha ben kayma diye bir şey duymadım oyunda.
<laughs> Yalancı seni.
Oo Murat milim canla bir kişi daha aldım. İşte bu yapıyoruz bu işi. Milim canla bir kişi aldım.
Ben şarjı bitti.
Canımı...
Abi senin yüzünden bize de emülatör geliyor ya.
Abi şarjör çok çabuk bitiyor.
Oğlum lan kablo sıkıştı fare sıkıştı ya.
Hı, bak.
Nuri şapla hepsini ha. Düzgün oyun o zaman.
Yendik ha.
Yenecek mi? Yok lan. Murat varken bizi yenemeyiz. Çüş ya 5 kişinin arasında kaldım. Murat varken bizim yenmemiz imkansız.
Niye?
Oynamayı bilmiyor ki Murat.
35'e 32. Murat niye öyle duruyor?
Uf Murat'a bir headshot gömmüşüm sormayın. <laughs> Murat mı lan oğlum ne Murat'ı lan kaçta?
Oy adam gördü. Murat hareket etmiyor ha.
He he.
Hı hı.
Murat nereye gitti lan? Neyse.
Murat tuvalete gitti.
Videodan sonra konuşuruz.
Evet arkadaşlar ikimiz kaldık abimle. Değil mi abi?
Yo.
Adamlar yeniyorlar ya bizi.
Elim. Of. Böyle AVM vuruşu yapan arkadaşlar etiketleyin. <laughs>
Yeter lan.
Oğlum adam kayarak öldürüyor lan, adam var ya öyle böyle değil.
Bir leş kaldı ha.
Sakın ölmeyin ha, öleni şaplaklarım inan ki. Ölenin evine gelirim, ölmeyin.
Ben öldüm.
Ölme diyorum sana, ölme, anlamıyor musun?
Ne bileyim abi.
Arkadaşlar bakalım bir skor tablosuna.
9.
13 leş, 9 leş. MVP benim. Arkadaşlar Nuri olan benim. Hesap işte ben şu an Nuri'nin hesabında oynuyorum.
Arıyorum telefonu aç.
Murat. Bir saniye arkadaşlar.
Bağlantısı
Evet arkadaşlar, Murat'ın telefonunun şarjı bitince arkadaşlar biz de Nuri ile biz oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Murat'ın telefonunun şarjı bitmiş. Ağzını kırdımın çocuğu, şarja taksana videoda.
Geldi.
Bir daha bu Murat videoları almayacağım ya. Murat duyuyorsan yorumlara gel, sen niye şarjın bitiyor oğlum?
Aynen.
Bak şaplayırsın ha.
İnronu sileriz ha.
Oğlum ben intronu sileriz ha. Ayağını çek lan sen de, sinirlendim zaten Murat'a. Videonun ortasında şarjı bitirtirim.
M4 oynuyorum ben.
Neyse biz de Murat'ı oynarız arkadaşlar. Zaten bir etkisi yoktu ki. Oh yeah. Zaten bir etkisi yoktu lan. <laughs> Murat bunu duymasın, burayı ben sansürlerim.
<laughs>
<laughs>
Ama ben de taradım abi senin kafanı.
Çüş oğlum adama bak. Geber lanet olası pislik.
İki.
Pislik.
Lanet olsun pislik öldürdüm seni.
Oğlum beni kim öldürebilir lan? Ben istedim diye öldürdü onlar. Yoksa oğlum senin abin kim sen biliyor musun lan? Kim oğlum senin abin?
Ha, ölecek.
Lan ben ne yapıyorum ya, hadi maça gidelim ya. Evet arkadaşlar, AKM XT ile oynuyoruz. Hop ooo. Bu ne kadar sekiyor lan. Oğlum silah çok sekiyor.
M4'ü sekmeye ayarlamışlar artık ya. M4 sekiyor ya.
Ya gerizekalı bırak silahımı. Lan Nuri. Nuri.
He.
Yenilmememiz lazım ha. Ağzını kırdım onun bebesi öl ya. Çüş, adama helal olsun.
Çaldım kilini.
Adama helal olsun. Adam beni iyi vurdu. Ben beni vurana helal olsun derim. Niye de?
Niye?
Ben çok iyi oynadığım için kimse beni vuramaz. Gel lan buraya.
O sardı.
Of of, çiftli headshot. Evet arkadaşlar, böyle oynayan arkadaşlarınızı etiketleyin ha.
Uy adam.
Of of, 4 leş.
Ya ama ağlıyorum böyle yani.
Lan bir dakika. Pardon.
Abi 1 milyon lan abim. Heh.
Yapıyoruz bu işi be.
Bara sapa bilmiyorum, imkansız elimde dolu. Tüh lan, tek şansım vardı, onu da kullanamadım ya, iyi mi? Hop, neredesiniz lan tırrekler? Adam öldü.
Kaç. Ah.
Lan kim lan beni vurdu? Adam karbon atıyor oğlum. Ya nasıl ölmüyor ya? Arkadaşlar.
Yere yatınca mermi yemiyorum lan.
Arkadaşlar herkes hile açıyor ya.
Yatma artık. Kafana daha iyi vuruyorum.
Yatma artık, kafana daha iyi vuruyorum diyor.
<laughs>
Ne ayaksın oğlum sen?
Adam karbon atıyor lan.
Geber lan.
Oha! Adam karbon atıp atıp duruyor.
Oha oğlum, adam öldü sandım lan. Adam öldü sandım arkadaşlar.
Adam bize karbon atıp atıp duruyor lan.
Kim lan o? Gelsin buraya, boynun ölçüsünü alak onun. Kim öldü sana karbon atabilir? Ben varım lan burada.
Aa. Heh.
Şşş. Pardon, noob gibi oynadım arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum yani. Bir şey söylemenize gerek yok.
Aldım. M200 mü? Alırım. Alırım.
Unstoppable.
M200 aldım abi.
Aynen, yere M416 bırakmışsın, belli oluyor.
Hala ne sekiyor 4x?
Aman her yeri toz dumana katarım yolları. Bu video telifliydi lan.
M2.
<laughs> Telif hakkı içeriyor oğlum.
He.
Birazdan telif yiyeceğiz.
Niye?
Bizim o video kısmen engellendi ha.
Hangi?
Yürü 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 boykaya attık diye.
Niye?
He?
Yubok abi niye telif atıyorsun? <laughs>
Şiddet içeriyormuş. Yani bizim ülkemizde değil de başka ülkelerde şey oldu. Telif yedi.
O zaman bizim ülkeler izliyor sadece.
Yok oğlum, bizi yurt dışından izliyorlar ha.
Bizi Arabik'te izliyor.
Aa bak. Kim lan o? Sen misin lan o? Niye Hadi lan oradan, ben onun arkasından sıkıyordum.
Ben sıkıyordum ilk önce adamı.
Tarıyordum adamı.
Bak.
Kaç kişi lan bu kaç takım?
Niye az? Kaçta?
Baksana kaç kişiler.
Neden bakılıyor?
Helal kral, adam iyi oynuyor arkadaşlar, hakkı.
Kaçta 3 kişi? Kaçta yeniyor bizi.
Oğlum adamlar işin piri yani.
Oğlum yapma yapma.
Yenmemeleri sıkıntı.
Adam uzaktan sıktı bana ya. M200'üm gitti ama. Oluyor mu abi?
Al ya şu AVM'yi.
Oluyor mu?
Cover me. Oh shit ya.
Telefon oluyor.
Arkadaşlar yapamadım ya. Şu an videoda olduğum için heyecan var, biliyorsunuz mu? Ondan yapamıyorum kesinlikle. Yanlış anlaşılma olmasın.
Lan oha. Sayıyordum o ya adamın kafası.
Lan ne oluyor lan?
2 kilo ölmesin ha iki kişi.
Kimsin lan sen beni arkalıyorsun?
İki kişi ölmesin.
Well team victory. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bye bye.
Nuri?